Ortaçağ RPG türündeki oyunların ortak özelliklerinden birisi ve benim de içine girmekte pek zorlandığım olay oyunun dünyası, yani lore oluyor genellikle. Elder Scrolls dünyasına Skyrim'le girmiş ve bu dünyayı anlayana kadar 10-15 saat oyunda geçirmem gerekmişti. Aynı şekilde Baldur's Gate, Divinity, Pillars of Eternity, Witcher gibi kült yapımlar da aynı durumdan muzdaripliğini koruyordu. Genellikle bu serilerden birisine başlamadan önce internette oyunun lore'uyla alakalı videolar izler, birkaç makale okurum ki ilk dakikalarda ne oldu ne bitti diye ortada kalmayayım. Her zaman hikayesi güçlü ama gerçek hayatla aynı lore'u paylaşan ortaçağ RPG oyunu hayal etmişimdir. Eminim benim gibi düşünen fazlaca kişi de vardır. Mount & Blade buna her ne kadar yaklaşsa da tam olarak hikaye deneyimini yaşatamıyordu. Yani nasıl söylesem, oyunda ordu kurmak, şehir yıkıp yıkmak, komutanlara kafa tutmak, ticaret yapmak, oyunun olayı buydu. 2014 yılında duyurulan Kingdom Come Deliverance beni çok heyecanlandırmıştı. Orta Çağ'da geçiyordu, RPG türündeydi, simülasyon ve arcade karışığı olacağı söyleniyordu. Herhangi ırk, büyü, evren olayı da yoktu. Bildiğimiz Orta Çağ'da geçen gerçek olaylar etrafında şekillenen bir ortamda geçiyordu. Lan dedim, yoksa geliyor mu tam benlik oyun? Geliştiricisi de hem de oyunların defalarca bitirdiği Mafia serisinin ilk iki oyununun yapımında rol almış bir isimdi. Hikaye anlatılacağına güveniyordum. 2018 yılına kadar çıkan her trailer ve haberde daha da heyecanlanmıştım. Sonra 2018'de oyun çıkış yaptı. Oyuna başladıktan 15-20 dakika sonra Alt F4 çektim. Ulan babamızın bize verdiği görevde, ilk görevde hem de bu kadar zorlanıyordumsa buna ne kadar dayanabilirdim bilmiyordum. Gelen gidenden dayak yiyordum. Elimdeki 3-5 kroşeni de kumarda kaybedince yok abi bu oyunu oynayamam ben deyip sildim. İlerleyen dönemde aynı yere 2-3 kez daha oynayıp silmişliğim vardı. Ama geçen yıl bir şey oldu abi. Artık oyunların birbirine benzerliğinden midir, sıkıcılığından mıdır, yoksa artık bu türe olan açlığımın dayanılmaz oluşundan mıdır nedir? Bir kez daha indirdim. Yaklaşık 2,5 saat oynadıktan sonra giriş sekansını bitirdim ve dünyaya atıldım. Şu 2,5 saatte artık çoğu olayı çözmüştüm. Zamanında oturup da şu giriş bölümünü bitirseydim meğerse oyuna ısınacakmışım. Neyse, çıktım yollara. Bir taraftan parasızlık ve açlıkla boğuşurken diğer taraftan hayatımızı kurtaran kızın dayısının verdiği ilk işindeki adamı öldürmenin suçluluk duygusuyla oradan buraya gezmeye başladım. Hayatımda oyunlarla ilk tanıştığım zamanlarda hissettiğim bu duyguları başka yeni bir oyun yıllar sonra bana yaşatabilmişti. Ama böyle olamazdı. Karakterimiz yıllarca anne babasının dibinde büyümüş, efendi bir çocuk gibi yetiştirilse de artık yalnızdı ve intikam peşine düşmeliydi. Kendi ayakları üzerinde durmayı öğrenip güçlenmeli ve hayatın tüm zorluklarına rağmen başarıya ulaşmalıydı. Karakteri oynayan olarak ben bunu yapmalıydım. Bahtışaya piyade gibi takılamazdım. Gelen geçen yumrukla devirmemeliydi beni. Açlıktan bayılmamam gerekiyordu.
Açım. Açım.
Etrafımdaki insanlar üzerindeki yırtık dökük kıyafetlere bakıp beni aşağılamamalıydı. Her şeyden önce kendi ayaklarım üzerinde basmalı ve bana bu zavallı hayatı tattıranlardan intikam almalıydım. Lan ben nereden bileyim intikam 2 oyunu alacağız? Karakterimiz Henry ile başlangıç sekansını geçtikten sonra açık dünyaya atılıyoruz ve dediğim gibi bazı yan görevler edinme şansı elde ediyoruz. İstersek ana görevden de ilerleyebiliriz ama sadece ana hikaye odaklı oynamak bence böyle bir oyunun hakkını vermemek oluyor. Oyunda değirmenciler gibi Pis işleri gören, işte çalıntı malları sata veya satın alabildiğiniz, maymuncuk, hançer gibi aletleri temin edebildiğiniz, yani bir nevi yeraltı dünyasının adamı rolünü üstleniyorlar. Özellikle başlarda değirmencilerden görevler alarak gizlilik yeteneklerinizi geliştirip aynı zamanda birkaç kroşen de cebimize atabiliyoruz. Tabi bunun daha fazla yolu da var ama bu daha kolay yol gibi gözüküyor. Özellikle oynanış stiliniz işte ben bir beyefendi gibi oynayacağım, çalıp çırpmayacağım şeklindeyse işiniz zor, haberiniz olsun. Çünkü para kazanmak çok zor. Yan görevleri veren adamlar bile çoğu zaman sizi pis işlere yönlendiriyorlar. Yapmadığınız zamansa para vermemek bir yana o karakterlerle aranız bile bozuluyor. Bu da onlardan bir daha görev alamama durumuna getirebiliyor. Birazcık para kazandıktan sonra üstüm başımı toparladım çünkü görüntünüz çok önemli oyunda. Eğer giysiniz yırtık, kirli veya çamurluysa insanlarla konuşurken size bakış açıları olumsuz oluyor ve iknalık kabiliyetiniz düşük oluyor. Üzeriniz kanlıysa insanlarda vahşet uyandırıyorsunuz ve korkuyorlar sizden. Tabii bu bazen ikna kabiliyetinizi eğer ki yeteri kadar kuvvet seviyeniz güçlüyse bunu daha da bufflarken, eğer güçlü değilseniz tersine konuşma yeteneğiniz iyiyse konuşmaya debuff yapıyor. Aksine üzeriniz düzgün bir soylu gibi giyersiniz, insanlar size saygı gösteriyor ve konuşmalarda daha politik davranabiliyorsunuz. Giysi olayını çözdükten sonra iyi bir silah edinmeniz gerekiyor. Çünkü yollar tehlikeli, her yerde istilacı askerler, haydutlar var. Sizi birkaç kuruş harcayabilirler. O yüzden kendinizi korumanız lazım. Savaş mekanikleri şimdiye kadarki oyunlardan farklı, alışılmışın dışında. Eğer ki öylesine birer çapulcuyla savaşıyorsanız öyle o kadar fazla savaş tekniği, kombolar falan bilmenize gerek yok. Ama karşınıza bir asker çıkınca ve savaş leveliniz düşükse kombolar yapmanız şart oluyor. Ki böyle durumda bile savaş sekansı dakikalarca sürebiliyor. Temelde Kingdom Come Deliverance'ın savaş mekaniği gelen saldırıyı doğru zamanda bloklayıp karşı saldırıya geçmek, kaçınmak ve düşmanı beklenmedik yerden vurmak üzerine kurulu. Eğer ki düşmanın leveli sizden üstünse savaş bir hayli zor oluyor tabi. Tüm bunlar benim oyundan istediğim, bulduğum ve özetlediğim kısım. Peki ben niye tüm bunları size anlatıyorum? Çünkü ikinci oyunda ilk oyunda neredeyse aynı. Bu iyi bir şey mi? Türü sevenler için evet. Aynı dememe bakmayın. Savaşlar aynı, save sistemi aynı. Hayatta kalma unsurları aynı, RPG öğeleri aynı evet ama geliştirmeler de var. Çünkü yapımcı ilk oyunda zaten iyi olan şeyleri almış, birazcık törpülemiş, ulan daha ne kadar iyi yapabiliriz deyip ikinci oyuna koymuş. Yani ilk oyunda oynadığımız çoğu şeyin bir nevi Pro Plus versiyonu gibi bir şey. Giriş sekansından birazcık spoiler olabilir, istemeyenler şu dakikaya atlasın. İkinci oyunun ilk oyunun sonuyla aynı zaman diliminde geçiyor. Yani ilk oyun bittiği gibi ikinci oyun başlıyor. Başlangıçta bir lordla at sürüyoruz. Etrafımızda korumalar falan. Manzara şahane. Lord'un ismi de Capon. Capon.
Capon.
Kapon.
Capone. İlk oyundan arkadaşlık kurduğumuz Kutsal Roma İmparatorluğu'nda Bohemia topraklarından bir soyludur kendisi. İşte bu arkadaşla önemli bir mektup taşıyoruz. Düşman olan ama ittifak kurabileceğimiz topraklara. Giderken birden önümüze zırhlı süvariler çıkıveriyor ve bizi haydut çetesi zannediyorlar. Bizim Capone da arkadaşım biz lorduz. Giyimimize geçimimize bakın bir. Mektup taşıyoruz sizin krala. Bir mektup getirdik diyor. Adam da hadi ya nerenin lordusunuz diyor. Capone da Talmberg'den geliyoruz. Önemli bir bilgi vereceğiz diyor. Adam da sırıtıyor. Hatırlıyorsam sizinle bizimkiler arasında düşman ve benim sizi tutuklamam gerekiyor diyor. O sırada lordumuzun koruması olarak katılıveriyoruz. Kardeşim sen bizi bırak geçelim. Sonrasını güzellik yapacağız diyorum. Adam da hayırdır sen kimsin birader diyor. Burada da karşımıza seçenekler çıkıyor. Bu şekilde başlangıç olarak oynanış stilimizi seçebiliyoruz. Kendimizi asker olarak tanıtırsak güç, elçi olarak tanıtırsak konuşma, gözcü olarak tanıtırsak da gizlilik yeteneklerimiz oyunun başında +1 oluyor. İlk oyunu yeni bitirdiğimden ve kombatı fazlasıyla sevdiğimden asker olarak konuşmayı seçtim. İkinci olarak da ikna kabiliyetimiz öne çıkıyor. Yani ilkinde asker olarak tanıtıp ikincide elçiler olarak ittifak teklif ediyoruz desem adam ulan sen asker değil miydin diye atılabilir, itibar kaybedebiliriz. Ama asker olduğumuz için size yardım edebiliriz seçeneğini seçtiğimde adam önceki konuşmalara, giyinme, geçinme, temizliğime falan dikkat edip ona göre karar verecek ve bu da itibar tablosuna yansıyacak. Neyse, adamı bir şekilde ikna edip yola koyulduk. Manzarası güzel bir yerde kamp yaptık. Lord Capone'u ikinci kez yine dövdüm ama şu kadarını söyleyebilirim ki oyunun grafikleri çok güzel lan. Özellikle ilk oyunda da grafikler iyiydi ama ikincisi gerçekçiliğe çok yaklaşmış ve optimizasyonu çok iyi yapmışlar. Her manzaraya bakınca sanki yağlı boya tablosuna bakıyormuş gibi oluyorsun. Oyunun sanat tasarımı aşırı hoşuma gidiyor. Orta seviye AMD ekran kartına sahip olsam da 60 FPS sabit orta yüksek ayarlarda bu görüntüde oyunu rahatça oynayabildim. Biraz geçtikten sonra işte olaylar karışıveriyor ve sıfırdan elimiz avucumuz boş ortada kalıyoruz. Tabii ilk oyunda kazandığımız onca yeteneği de doğal olarak ikinci oyunda kaybediyoruz ama bunu hikayeye uygun mantıklı bir şekilde yedirmeye başarmışlar. Kuleye ulaşıyoruz. Kuledekiler de bizim lord olduğumuza inanmıyorlar. Az önce rastladığımız adamları da haydutlar pusuda öldürmüş. Yani bizim lord olduğumuzu ispatlayacak kimse olmadığından kalıveriyoruz ortalıkta.
Fucking shit! Fuck! You fucking cunts! Do you know who I am? No, we fucking don't!
Capone da tutturmuş. Geri dönemeyiz. Ben kimseye koskoca veliaht elçilik vaslını bile yerine getiremedi dedirtmem. Kendimi ispatlayacağım diye. Eyvallah diyoruz. O zaman para kazanmamız lazım. En azından üstümüze başımıza bir şeyler almamız lazım. Bir şeyler yememiz lazım. Gidiyoruz yakındaki hana. Eldeki 3-5 kuruşla yiyecek ve içecek alıyoruz. Han sahibine iş var mı diye soruyoruz. Var diyor. Şu un keselerini arabadan boşaltmanız lazım diyor.
Tamam diyoruz. Bizim elimiz böyle işlere alışık nasıl olsa. Lord doğmadık. Da gel iki el sen de at diyoruz. Yok efendim ben lordum. Sonra beni taşırken görürler falan. Başlıyor felsefe yapmaya. Tamam birader deyip kendimizi taşıyoruz mecbur. Sonra handa küçük bir kavgaya karışırken bir de kendimizi boyundurukta buluyoruz. Bir gün burada kalırken baya baya atışıyoruz Capon'la ve ceza bittikten sonra da yollarımızı ayırıyoruz. Oyunda bu gibi ana görev içinde yan etkinliklerin bulunması monotonluğu kırarak insanı oyun dünyasına daha da çekiyor. Bu bölümden sonra açık dünyaya atılıyoruz. Artık tamamen özgür, maceraya aç ve açız. Yorgunuz, parasızız ve saygı görmüyoruz. Gelen geçenden de dayak yiyoruz. İlk oyunu daha geçen ay bitirdiğim için alışmam o kadar da zor olmadı ve hatta bayağı da zevkli geldi açıkçası. Ama oyunu ilk kez oynuyorsanız Kingdom Come Deliverance birazcık ısınma süresi sancılı geçecek bir oyun. Yalan yok. Yani Daniel abinin gerçekçilik takıntısı hayata yeni atılan gencin tutunabilmesi için gereken en önemli şeyi bulmayı hedefliyor. Ne mi? Para. Birinci oyunda o kadar çok yan kesicilik ve sinsilik yeteneğimi geliştirmiştim ki adamlar sohbet ederken bile tüm ceplerini boşaltabiliyordum. Uyurken veya işte ayıkken evlerine girip sandıklarında ne varsa ne yoksa alıyordum. Sonra çaldıklarımı hemen kimseye yakalanmadan değirmenciye götürüp satıyordum. Ve bu şekilde oyunun başında belli bir miktar eline para geçirmiştim. Ama işte ikinci oyunda bir şeyler çaldıktan sonra o bölgede biraz ortalıkta dolanırsanız, özellikle bölgede nüfusunuz düşükse muhafızlar sizden şüphe duyup üzerinize alıyor ve çalıntı malları bulup sizi hapse atıyorlar. Yani ilk oyuna nazaran ikinci oyunda bu sistem üzerinde birazcık daha fazla düşünülmüş. Başka bir yöntemse avcılık yapmak. Bölgedeki tüm hayvanlar, işte domuzlar, ceylanlar, ceylanlar herhalde, krallığa mahsus olarak görülüyor. Yani bunları kanunsuz şekilde avlarsanız etini satamıyorsunuz. Bulup hapse atıyorlar ya da para cezası kesiyorlar. O yüzden oyunun başında hırsızlık ve kaçak avcılık yapmanızı pek tavsiye etmiyorum. Para kazanmayı nasıl halledebiliriz derseniz en iyi yöntemlerden birisi ya dünyaya açıldıktan sonra demirciyle buluşup oyuna yeni gelen nalbantlık özelliğini denemeniz ve bir şeyler yapıp satarak para kazanmanız olur ya da zar oynayarak para kazanabilirsiniz. Demirciyle buluştuktan sonra nalbant arkadaş size bazı görevler de veriyor ki bu görevlerde bayağı iyi ganimetler toplayabiliyorsunuz. Diğer taraftan da hanlara giderek oyunun başında birkaç saat zar atarak bayağı bir miktar para elde edebilirsiniz. Zar oynarken sadece para kazanmakla kalmıyor, aynı zamanda çeviklik yeteneğimizi de geliştiriyoruz ki bu da gelecekte hem savaşlarda hem de hırsızlık gibi aktivitelerde işinize yarıyor. Zar oyunu ilki de aynı, sadece rozet sistemi getirmişler oyuna. Bu da oyuna birkaç ilave yapıyor, o kadar. Zaten basit bir oyun olması ara sıra gidip iki el atmak tadında oluyor. Kısacası para kazanmak için birden fazla olay var. İsterseniz bitkileri toplayıp bitkicilik yeteneğinizi geliştirerek bunları pazarlayabilir. İsterseniz yeni mekanik olan demircilikle Henry'nin babasının mesleğini icra ederek güzel aletler yaparak pazarlayabilir veya işte bitki toplayarak onlardan iksir hazırlayarak satabilirsiniz. Kısacası oynanış stilinize kalmış. Hırsızlık özellikle oyunun başında uzak durmanız gereken bir eylem. Çünkü abi ne çalarsınız çalın, birkaç gün sonra oralarda dolaşınca hiçbir şey yapmazken birden üzerinize çullanıyorlar. Seni bir şeyler çalarken görmüşler diye. Sizin birkaç seçiminiz oluyor. Ya para ve çalınan eşyaları veriyorsunuz, ya tatlı dille veya ikna kabiliyetinizle çözmeye çalışıyorsunuz ve dövüşüyorsunuz öldüresiye ya da başınız büyük cezanıza razı olarak muhtara götürülüyorsunuz. Cezanızı o veriyor. Ceza olarak boyunduruğa geçirilme, kırbaçlanma, damgalanma ve idam cezası gibi yöntemler getirilmiş oyuna. Boyunduruğa geçirilince Henry kısa bir süreli utanç duymaya başlıyor ve konuşmalarda falan debuff yiyorsunuz. Kırbaçlanınca oyunda bir süre savaş ve hareket anlamında debuff yiyorsunuz. Artık suçları arttırırsınız. Çok fazla aynı yerde suç işlersiniz. Cinayet gibi ağır bir suç işlersiniz özellikle. Bu damgalamayla da sonuçlanıyor ve uzun süre boyunca itibar kazanım hızınız %50 oranında azalıyor. Ve oyunun sonuna kadar bazı kişilerle konuşamıyorsunuz. Çünkü damganız gözüküyor. Bir cinayet daha işlersiniz zaten idam ediliyorsunuz. Önceki oyundan farklı olarak ikinci oyunda iki adet yandaşımız var. Birisi at, diğeri de köpek. Köpeğin ismi It olarak geçiyor. Evet, İt. Biraz uzun yan görevini yaptıktan sonra köpeği bazı görevlerde koklaması için gizlilikte, savaşta falan kullanabiliyorsunuz. Özellikle kalabalık savaşlarda yalnız başınıza kalınca köpeğin yardımı dokunabiliyor. Zaman zaman köpekle ilgilenmeniz, beslemeniz ve itaat durumunu yüksek tutmanız gerekiyor ki kaçmasın. Kaçınca da zaten belli mekanlarda yeniden spawn oluyor. Gidip alabiliyorsunuz. Diğer yandaş olarak atların durumu da genel olarak eski oyunla aynı. Kendi kapasiteleri var, farklı ekipmanlar kullanarak geliştirebiliyorsunuz ve yeni olarak bir yerden atı çalıp onu kendi atınız yapmanız için göçebe kampındaki bir arkadaşa götürüyorsunuz. Bu şekilde eğer herhangi bir yerde güzel bir at görüyorsanız onu çalıp parasını verip arkadaşa sizin için eğitmesini isteyebilirsiniz. Giysi çeşitliliği fazla da değil az da değil ama armor çeşitliliği biraz daha fazla olsaymış dedirtti bana. Özellikle Brunswick Armor görevi var oyunda. Tamamladığınızda eski bir şövalyenin zırh ve silah setlerine erişebiliyorsunuz. Aşırı havalı gözüküyorlar. Bu çeşitte fazlaca zırhlar olsaydı iyi olur. Diğer yandan ilk oyunda oyuncuyu yoran bir şeye de çözüm bulmuşlar. Önceki oyunda her defasında göreve göre zırh ve giysi değişikliği yapmanız gerekiyordu. Gizli gitmek gereken yerlerde tüm zırhı baştan aşağı soyunup gizlilik için ayırdığınız takımı giymek zorundaydı. İşte insanları etkilememiz gereken yerlerde de aynı şekilde şık kıyafetler giymemiz gerekiyordu. Burada her biri için ayrı bölme yapmışlar. Gizlilik, savaş ve üçüncü olarak gündelik kıyafetlerinizi hazır setup şeklinde kurabiliyorsunuz. Gerektiğinde ise envanterde tek tıkla o görünüme geçebiliyorsunuz. Oyuna arbalet ve ateşli silahlar da eklenmiş. Tabii 15. yüzyılda ne ateşli silahı diyebilirsiniz ki o kadar da kullanışlı değiller zaten. Hikayeyle alakalı ekledikleri bariz gibi gözüküyor. Çünkü düşman üzerime gelince arbaletler de dahil silahı doldurup nişan alıp ateş edene kadar adamı lime lime ediyorlar. Fakat ateşli silahlar çok güçlü. Zırhınız ne kadar güçlü oluyorsa olsun, ister düşman isterse de siz olun, tekte indirebiliyorsunuz karşıdaki adamı. Özellikle yakın mesafedeyseniz yani tekte atabiliyorsunuz. Şahsen mesafeli silahlar arasında en iyi tercihim ok oluyor genellikle. Doldurması hızlı, yeteneğinize, silahınıza, okunuza göre hasarı farklılık gösteriyor ama yani bana en çok hitap eden de bu. Avcılıktaysa arbaleti özellikle güçlü silah ve ok kullanıyorsanız tekte hayvanı indirebildiğinizden daha fazla tercih ediyorum. Okla ve ateşli silahlarla nişan alma arbalete göre çok zor. Arbaleti yine gez göz arpacık misali nereye atacağınızı tahmin edebiliyorsunuz da ok ve ateşli silahlarda antrenman yapmanız şart oluyor bir süre sonra. Özellikle okla vuruşlarda uzak mesafeler aşırı zorluyor adamı. Her şeyden önce Kingdom Come Deliverance'ın savaş mekanikleri hiçbir oyuna benzemiyor. Kimine göre zor, kimine göre yenilikçi olabilir ama genel olarak gerçekçilik takıntısı olan birisinin elinden çıkan savaş stili mevcut oyunda. Kingdom Come Deliverance 2'nin dövüş Temel olarak ilk oyunda aynı ama daha basitleştiğini söyleyebilirim. Oyunun başlarında Toraman isimli NPC'nin görevini yaptıktan sonra bu arkadaştan mükemmel blok yani perfect block öğreniyoruz. Ondan sonra oyun daha da kolaylaşıyor. Temel olarak aslında oyunun başında olması gereken mekaniği görevle oyuna eklemişler. Ki alması o kadar da zor değil aslında. İnternette birazcık araştırırsanız ve karakteriniz de biraz güçlüyse kolaylıkla alabiliyorsunuz bu özelliği. Sonrasında da dediğim gibi savaşlardan o kadar da zevk alamayan birisi için sanki böylesine kolaylaştırma getirmişler. Yani easy moduna da almıyor oyunu. Yanlış anlaşılmasın. Gelen geçeni kesemiyorsunuz. Combat'ta gelişme olduğu kimisine göre az, kimisine göre çok gelebilir ama yani hissediliyor ya. Combat anında nasıl derler, savaşlarda tuttuğunuz silahın daha oturaklı hissettirdiğini anlıyorsunuz oynayınca. Mesela ilk oyunda işte kılıcı salladığınızda kılıcın zırha değmesinden çıkan ses olsun, kıvılcımlar olsun, vuruş hissini arttırıyordu evet. Bir de şimdi aynı şeyi yapınca sanki kılıcın elinizde titremesini bile hissedebiliyorsunuz. Silahlar tepiyor sanki. Evet. Yani çok garip anlatım oldu farkındayım ama daha basit tabiriyle anlatamazdım. Gürz, balta, kısa ve uzun kılıç gibi silahlar yine oyunda mevcut ve her birisiyle savaşmak ayrı zevk veriyor. Mesela gürz ve baltayla savaşınca o ağır oturaklılığı hissedince kılıçla daha çevik olduğunuzu hissedebiliyorsunuz ki bir FPS oyununda yakın dövüşü bu şekilde oyuncuya yansıtabilmek kolay iş değil. Silahsız dövüşte ise gelişme falan yok. Kafa gözle alıyorsunuz ki birazcık gelişme beklerdim bunda doğrusu. Yumruk kombatı aşırı kolay dizayn edilmiş. Kaçın ve vur şeklinde ilerliyor. İsterseniz görev icabı dövüş etkinliklerine de katılıp kendinizi geliştirebilir, uygun yan etkinliklerden görevlerde vakit geçirebilirsiniz. Gizlilik oyunda fazlasıyla oynadığım bu tip FPS oyunlarındaysa bir türlü içine giremediğim olay olsa da Kingdom Come Deliverance 2'de tam tersi durum oluştu. Simsiyah giyip yetenekleri geliştirip milletin evine sarayına sızarken odada gezenlerin ayak sesleri, kapıların kapanıp açılması, köpek havlaması gibi sesleri dikkatle dinlemeniz gerekiyor. Mesela birinin evine geceleri sızarsanız eğer o evin sahibinin de köpeği varsa havlayıp tüm evi ayağa kaldıracak ama siz eve girmezden önce o köpeğe yemek verip işte uyku iksiriyle uyutup kısaca etkisiz hale getirirseniz en azından tırnak içinde evin alarm sistemi devre dışı kalacak. Evin içinde kapıları açıp kaparken çıkan sesler, üzerinizde ağır eşyalar varsa onların sesi veya maymuncukla kilit açmalar ses yaptığı için hepsi yakalanma riskini arttıracak. Tüm bu özellikler oyunun gizlilik sosunu oluşturan baharatlar. Özellikle bu tip görevlere koyu kıyafetlere gitmeniz şart. Diğer yandan yan kesicilikte küçük bir mini oyun gibi yapılmış. Birisinin yanında eğildikten sonra çıkan özellikte yan kesicilik yeteneğiniz ne kadar yüksekse, giydiğiniz ve taktığınız şeylerin görünürlüğü ne kadar düşükse başarılı olma ihtimaliniz de artıyor. Belli zaman diliminde adamın cebindeki eşyaları basıp sonra kapı ikonuna geri dönüp çıkarsanız başarılı şekilde yan kesicilik yapmış oluyorsunuz. Diğer alkışlanası olaysa oyunun tamamen Türkçe olması. 2 milyon gibi neredeyse 10 adet romanın kitabının boyutuna eşdeğer olması, bu kadar kelimenin başarılı şekilde çevrilmesi ve üstüne üstlük çok da büyük olmayan bir firmanın buna para yatırması önemli bir şey. Zaten çıktığı gün tüm dünya ile birlikte Türkiye'nin oyun gündemini de sarstı ve binlerce Türk oyuncu tarafından oynandı. Oyunda en gıcık olduğum şey şu save sistemi abi ya.
Yapmayın böyle save sistemleri. Save olayı şöyle. Schnapps denilen alkollü bir içkiyi her içtiğinizde veya oyunun menüsünde kaydet tuşuna bastığınızda bundan tüketiyor karakteriniz. Kayıt iksiri isterseniz kendiniz yapabiliyorsunuz. Çala veya satın da alabilirsiniz. Bunu da devamlı olarak tüketemiyorsunuz. Çünkü alkol oranı yüksek ve gün içinde fazlaca tüketirseniz alkolik debuff alıyorsunuz. Yani bu da işte staminanızı ve yük kapasitenizi falan etkiliyor. Önceki oyunda modla bitirmiş birisi olarak böyle save sistemlerine tahammül edemiyorum. Bir taraftan anlıyorum. Oyunun mekaniğini yedirmeye çalışıyorlar. Gerçekçilik takıntısı burada da gün yüzüne çıkıyor da yani en azından şu ana ekrana ayarlara falan bununla alakalı bir seçenek koysanız be abi. İsteyen sizin yaptığınız save sistemine göre oynasın. İsteyen normal save sistemiyle. Fakat ikinci oyunu hiçbir şekilde mod falan kurmadan oynadım. Yani birkaç yer hariç pek de sıkıntı çekmedim. Bir yerden sonra da zaten bu içecek envanterinizde fazlaca olmaya başlıyor. Ama yani bu tip açık dünya oyunlarında nerede başınızın belaya gireceğini kestiremiyorsunuz. O yüzden autosave bir kenara, her daim manuel save alıyorum. Save sistemi de böyle olunca son save'inizden uzun zaman geçtiyse veya tehlikeli bir olaya dalacaksınız, save almayı zorluyor sizi oyun. Oyunu kapattığınızda ise herhangi içki falan kullanmadan save alıyor. İsterseniz item kullanmamak için de böyle yapabilirsiniz. Temel olarak ana hikaye tarihsel iç savaş döneminde geçiyor. Kendi intikamımızı almaya çalışırken diğer yandan ülkenin kaderini değiştirecek olayların içinde buluyoruz kendimizi. İlk oyunu oynamayanlar hikayede kopukluk yaşayabilirler. O yüzden ilk oyunu bitirdikten sonra ikinci oyuna başlamanız en doğru tercih olacaktır. Spoiler vermemek adına hikayeyle alakalı pek çok şey söyleyemeyeceğim ama ilk oyundan tanıdığımız birçok karakteri ikinci oyunda da görüyoruz. Hatta birisini oynuyoruz bile. Bir türlü anlam veremediğim ana karakter Henry'nin kılıç kılıç diye kafayı yediği babasının yaptığı kılıcı buluyoruz sonunda. Ki bu kılıç hikayede duygusal olarak önem taşıyor. Tempo inişli çıkışlı ilerliyor ve sadece ana hikayeden bile gitseniz sıkılmayacağınız deneyim yaşıyorsunuz. Uzun zaman sonra bu seriyi art arta oynamak garip bir zevk verdi açıkçası. Tamam, son zamanlarda Baldur's Gate 3, Path of Exile gibi yapımlar çıkmış olsa da gerçek RPG deneyimini bana Kingdom Come serisi yaşattı. Biraz iddialı bir cümle olur sanırım ama Kingdom Come Deliverance 2 yılın oyunu adayı olarak GTA 6 piyasaya çıkmazsa eğer, 2026'ya ertelenirse 2025 yılı içerisinde stüdyosu olan Warhorse ödülü kazandırabilecek kalitede olmuş.